Herkese merhabalar. Bugünkü masalımız Prenses Eşek ve Çizmeli Kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde yemyeşil ormanların arasında saklı, parlak çiçeklerle çevrili minik bir krallık varmış. Bu krallığın en şaşırtıcı yanı ise tahta bir eşeğin oturmasıymış. Ama sıradan bir eşek değil bu. Konuşabilen, kitap okuyan, şiir yazan çok zarif bir eşekmiş. Adı da Prenses Eşek'miş. Prenses Eşek halkını çok sever, her gün sarayın bahçesinde çocuklara masal anlatır, hayvanlara havuç dağıtırmış. Ama bir derdi varmış. Krallığına sık sık giren yaramaz tilkiler köylülerin kümeslerini karıştırır, ormanda huzursuzluk yaratırmış. Bir gün uzaklardan bir haber gelmiş. Ormanın diğer ucundan ünlü bir macera perest geliyormuş. Çizmeli Kedi. Şapkasıyla, uzun çizmeleriyle ve kılıcını omzuna asmış haliyle tam bir kahramanmış. Prenses Eşek Çizmeli Kedi'yi büyük bir törenle karşılamış. "Hoş geldin Kedi Bey," demiş nazikçe. "Krallığımın barışına yardım edebilir misin?" Çizmeli Kedi gururla başını sallamış. "Benim işim tam da bu. Tilkilerle konuşacağım ama önce onları anlamalıyız. Belki sadece açlardır," demiş. Ertesi gün Çizmeli Kedi ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Tilkileri bulmuş ve onlarla konuşmuş. Gerçekten de aç olduklarını, kışın yiyecek bulamadıkları için kümeslere dalandıklarını öğrenmiş. Çizmeli Kedi geri dönüp durumu Prenses Eşeğe anlatmış. Prenses hemen bir karar almış. Krallığımızda her canlıya yetecek kadar yiyecek var. Yeni bir orman mutfağı kuralım. Tilkiler de bize yardım etsin. Karşılığında da karınlarını doyuralım, demiş. Böylece ormanın ortasında bir barış bahçesi kurulmuş. Her hayvan kendi görevini almış. Sincaplar meyve toplar, tavşanlar havuç taşır, tilkiler ise mutfağa yardım edermiş. Çizmeli Kedi bir hafta sonra veda etmeye hazırlanırken Prenses Eşek ona özel bir hediye vermiş. Altın işlemeli, içinde dostluk, cesaret ve barış en büyük hazinedir yazan bir kemer. Çizmeli Kedi gözlerini kısarak gülümsemiş. "Ne güzel bir krallık kurmuşsun Prenses Eşek. Bir gün geri döneceğim ve seni tekrar ziyaret edeceğim," demiş. O günden sonra Prenses Eşek'in krallığında ne kavga olmuş ne de korku. Herkes birlikte çalışır, birlikte paylaşır olmuş. Prenses Eşek her akşam çiçeklerin arasında oturup şu sözleri fısıldarmış. Gerçek cesaret, kalbini açıp dostluk kurmaktır.
Gökten üç elma düşmüş. Biri Prenses Eşeğin dost kalbine, biri çizmeli kedinin kurnaz zekasına, biri de bu masalı dinleyen güzel çocuklara. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.